Tepebaşı Belediyesi, Anadolu'nun ortasında parlayan bir yıldız olan Eskişehir'in sanat hayatına katkı sunmaya devam ediyor.
Eğer bu ülkede sanat yaygınlaşırsa tahmin ediyorum bu kara bulutlar da dağılacak.
Başkanımız Ahmet Ataç'ın önderliğinde kentimizde gerçekleştirdiğimiz 3 uluslararası sanat etkinliğinden biri olan Uluslararası Sanat Çalıştayı'nı 11. kez gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bugüne kadar düzenlediğimiz 10 çalıştayda ülkemiz ve dünyadan 275 sanatçıyı ağırladık. Her biri birbirinden değerli sanatçılarımız 10 çalıştay süresince 380 eser üreterek Tepebaşı Belediyesi için eşsiz bir koleksiyon oluşturdu. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir sözünden hareketle sanata verdiğimiz değerin önemine yürekten inanıyor. Başkanımız Ahmet Ataç önderliğinde Uluslararası Sanat Çalıştayı'nı 11. kez gerçekleştirmekten dolayı gurur duyuyoruz. Sanat Tepebaşı'nda.